Gül Yağmuru kanalımıza hoş geldiniz. Tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir haberi sizlerle paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri önemsiyoruz. Sizler için çok büyük bir emek harcıyoruz. Son dakika haberimize geçiyoruz. yüz bin T L'ye kadar kredi desteği tüm vatandaşlara sıfır virgül elli dokuz faiz ile verilecek. üç ay ödemesiz, kefilsiz, teminatsız ve herhangi masraf talep edilmeyen kredi. Devlet tarafından kredi garanti fonu üzerinden verilecek olan destek kredisinde kefil, teminat ve dosya masrafı gibi ücretler talep edilmemektedir. Ayrıca kredi faizsiz olarak sunulmaktadır. Ayrıca birçok bankanın bu sistem, üç ay ödemesiz, kefilsiz, teminatsız ve herhangi masraf talep edilmeyen kredi. Devlet tarafından kredi garanti fonu üzerinden verilecek olan destek kredisinde kefil, teminat ve dosya masrafı gibi ücretler talep edilmemektedir. Ayrıca kredi faizsiz olarak sunulmaktadır. Ayrıca birçok bankanın bu sistemde kredi vermesi bekleniyor. Devlet tarafından daha önce deprem doğal afet kredisi gibi uygulamaya konulan destek kredileri bulunmaktaydı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapmış olduğu açıklama ile birlikte tam kapanma sürecinden sonra KOSGEB aracılığıyla küçük işletmelere yüz bin T L'ye kadar üç yıl geri ödemesiz faizsiz kredi verileceğini duyurdu. Bu krediler küçük ve orta ölçekli işletmeleri korumaya yöneliktir. Faaliyet alanı ise öncelikle imalat sektörü olmak üzere teknoloji sektörüne de bu destek kapsamında kredi verilecektir. Bu destekler haricinde pandemi döneminden etkilenen hizmet ve turizm sektörüne de destekler yapılmaya devam edilecek. İşletmesinde ciro kaybını önlemek isteyen işletme sahipleri için yüz bin liraya kadar otuz altı ay ödemesiz kredi veriliyor. Kredinin temel amacı işyerlerindeki istihdamı artırmak ve işletmeleri ayakta tutmaktır. iki bin on yedi yılı ve sonrası işletmeler için kredi verilecek. yüz bin T L. Ayrıca kredi şartlarında kişinin kredi notunun yüksek olması, kişinin herhangi bir vergi borcunun bulunmaması, sigorta primlerini tam ödemesi gibi şartlar bulunmaktadır. Bu şartlara yönelik vatandaşlardan itiraz talepleri gelmektedir. Bu kredi için yapılan itirazlara karşı devlet tarafından kredinin şartları yeniden değerlendirmeye alındı. Değerlendirmenin sonucu tekrardan vatandaşlara duyurulacaklarken yirmi bir Mayıs tarihinde sona erecek olan faizsiz KOSGEB kredisi için düzenleme yapılmasının ardından başvuru tarihi yeniden güncellenebilir. Başvurular E-Devlet sayfası üzerinden KOSGEB başvuru ekranına gelerek başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz.